Arkadaşlar, bugün Minecraft'ın kendi tek başıma oynadığım bir yeri göstereceğim size. İsterseniz buradan da video gelir. Burayı full kendim yaptım. Hiç game mode'a falan girmedim. Şöyle güzel bir yer yaptım. Sizlere bunu paylaşmak istedim sadece. İsterseniz buradan da video gelebilir. Böyle dümdüz giderek bedrock, bir altında bedrock var. Dümdüz giderek 5 diamond, 2-3 stack redstone, 4-5 stack iron buldum. Yaşadığım yeri birazdan size göstereceğim. İki evi birleştirdim de yaptım. Çok güzel. Tabi buraya gelmek biraz zor. Çünkü her taraftan lav geldi. Döndüm filan. Buradaki bütün her şeyi ben yaptım arkadaşlar. İsterseniz bu seed'i veririm. Çünkü bu seed'de neler olduğunu siz göreceksiniz şimdi. İlk köy bura. Birinci köy bura. Birinci köy buram. Buranın tam arkasında şöyle bayağı bir gideceğiz ama. Tam arkasında bir köy daha var. Şurada zaten görüyorsunuz bir köy daha var. İsterseniz size bu seed'i veririm. Siz oynarsınız burada. Ama tam köyün yanında başlamıyorsunuz. Köyün ya arkasında ya önünde başlıyorsunuz. Öyle bir şey var. Şöyle bakalım. Biraz oynayacağım bugün. Görüyorsunuz çiftleşiyorlar. Oh oh ne yaşa. Yaşa yaşa. Buraları hep yaptım. Köylüler daha iyi olsun diye. Yoksa köylüler gidiyor diye bir şey duydum da emin değilim. Buraya daha kapı yapacağım, yapamadım. Hemen yapalım şuradan.
Şöyle gidelim, uyuyalım bir. Eşyaları boşaltıp kendimize eşyalar falan yapacağız. Şunları falan bir bırakak. Bir de istediğiniz ne videosu varsa onları bir söyleyin de ben de çekeyim. Aslında maden sandığı bu değil de ben alayım madenleri. Aşağı koyarız. Ya da ben hepsini alayım şöyle. Tekrar söylüyorum. İsterseniz bu seed istiyorsanız 3 köy yan yana neredeyse istiyorsanız size verebilirim. İnternette bir seed var. O seed asla değil. Kendim bir dünya açtım, bu geldi. O seed'den kesinlikle bakmadım ve yazmadım. Onu ilk önce söyleyeyim ben. Yok zaten internette yazıyordu, sen niye söyledin, sen salak mısın diye şeyler söylemeyin. Hop, yanlış yere. Burada buraya. Seni de bunları koyacağız. 7 diamond'ımız oldu. 27 iron. 9 lapis lazuli. Şöyle kalsın. Bir dakika şuraya.
Bir de benim bir arkadaşım var. Daha 2-3 hafta oldu bize geldi. Beraber Minecraft oynadık. Minecraft Pocket Edition oynadık. Adama 2-3 şey gösterdim. O da video çekiyor. Adam 2-3 şey gösterdim. Gelmiş videosunda ben dedim ki 2-3 gün sonra ben de kanal açacağım dedim. Benim kanalımı tanıtır mısın dedim. O da tamam dedi. Tanıtmıyor. Ben Minecraft'ta yaptığım bütün her şeyi gelmiş aynı yerde yapmış. Geldi gıcık olmuş şimdi. Hepsine 5 tane koyak şöyle. Öyle burada 3 tane tarla var. Şurada arkada 2 tane var. Şu köydeki tarlaları hiç toplamıyorum zaten. Bir de isterseniz Minecraft'ı nereden indirdiğimi söyleyebilirim. Minecraft ona özel bütçe çekeceğim. Nereden indirdim diye. Tarlalarda şu an bu tarlayı, tek bu köydeki tarlayı 3 kez 2 kez topladım. Bu kadar şey çıktı. Koyalım.
Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Minecraft gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.